Gençler merhaba. Vücudun hücre zarıyla yazılmış bilimsel kimliği nedir desem cevabın ne olurdu? Elbette kan grupları. Kan grubun A mı B mi? Peki iş bu kadar basit mi? Hayır değil. Kırmızı kan hücreleri yani al yuvarların hücre zar yüzeyi üzerinde üç yüzden fazla farklı antijen bulunmakta. Bu antijenler insanları yüzlerce farklı kombinasyonda ayırır. Bilim insanları bunların kırktan fazla kan grubu sistemi olarak sınıflandırılmasını yapıyor. Ama senin öğrendiğin ise, yani lise biyolojisinde öğrendiğin ise sadece A B sıfır sistemi, R H sistemi ve M N sistemi olmakta. Neden? Çünkü bu üç sistem kan nakillerinde ve bağışıklık sisteminin verdiği tepkilerde en kritik olanları. Yanlış kan verilirse vücut bunu düşman gibi görür. Sonuç bağışıklık sisteminin savaşmasıdır. Hemoliz, çökelme tepkimeleri, hatta bunun sonucunda ölümle bile karşılaşılabilir. Yani kan grubu dediğin şey sadece A, B, R H pozitif değildir. Vücudun hücre zarıyla yazılmış bilimsel kimliğidir.